Merhabalar sevgili yaylar, selam ve sevgilerimi yolluyorum hepinize. Evet, YouTube videolarını biraz bu ay geciktirdim. Biraz seyahatler, biraz böyle geri çekilme gibi <laughs> konular sebebiyle evet biraz böyle oldu. Olsun, açığı kapatacağız, bundan emin olabilirsiniz. Ee, Nisan ayına Koç burcundaki yeni ayla girdik. Hızlı hızlı, cesur cesur riskleri pek gözetmeden biraz fevrilikler, biraz ani yola çıkışlar, biraz bitirişler, biraz başlangıçlar derken epey bir böyle hareketli bir döneme girdik. Şimdi tabii bunların sonuçları biraz akrep dolunayında belli olacak sanki. Hani neyi neden yaptık, nasıl yaptık, doğru kararlar mı aldık, iyi mi yaptık, yapmamız mı gerekiyordu, yapmamamız mı gerekiyordu? Çünkü Koç biraz böyle fevridir, Mars'ın yönettiği bir burç olarak. Aşırı mı risk aldık, almadık mı, iyi yönetebildik mi durumlarımızı, onları bir göreceğiz. Demek ki süreç biraz da akrebin tam karşısında olan boğa yeni ayıyla tam şekillenecek gibi duruyor bu şu anda yaşadığımız süreçler. Aslında bugün e, astrolojiye pek değinmeyeceğim. <clears throat> Böyle kısa kısa bakacağız. Mesela şimdi yaylara baktığımızda e, yükselen yaylar beşinci evlerinden etki alıyorlar. beş on bir aksından çocukları, spekülatif işleri, riskli işleri, sahne sanatları ve aşk hayatları ve flört hayatları, eğlence, hayattan keyif alma. Bunlarla ilgili böyle bir canlılık geliyor aslında. Bunu, bu alanlarla ilgili belki yeni kararlar almak istemiş olabilirler. Yeni bir iş kurmak, ideallerini tekrar gözden geçirmek gibi bir takım durumlar içerisinde kalmış olabilirler. Bugün biz daha çok tarotla ilgileneceğiz. Biz bugün daha çok tarotla bu süreci anlatacağız. O zaman ne yapalım? Sevgili yay ve yükselen yaylar için e, tabii ki kartlarımızı seçelim. Evet. Bu kadar karıştırdığım halde pek çok burca aynı kart defaatle geldi. Ben de çok şaşkınım valla. Nasıl oluyor bilmiyorum. Demek ki böyle bir ortak bir kolektif şey var. Diyor ki bahçeyle ilgilenin. O kart çok geldi. Bahçe işleriyle ilgilenin. İşte yeni saksılar alın. İşte tam gül dikme mevsimlerine doğru gidiyoruz. Ee, çiçekler mi dikeriz artık, toprağı mı bir havalandırırız falan, böyle iyi gelecek demek ki bu kolektife ki bize kartlar sürekli bunları yolladı. Evet, bugün yeni bir kart destemiz var. Birazdan sizlere de göstereceğim. Ben çok sevdim enerjisini bu kartın. Umarım sizler de seversiniz. Evet. Evet sevgili yay ve yükselen yaylar. Bazı bitişler var, bazı yapılar, bazı şeyler değişime açık duruyor hala. Ee, belki bunlarla ilgili bir yol haritanız da olabilir. Belki bazı şeylerin planını önceden yapmış olabilirsiniz. Çünkü burada dünyasını çok güzel yöneten bir yay görüyoruz ya da yükselen yay görüyoruz. Kendi dünyasını, iplerini eline almış ve yönetiyor.
Tabii burada işte bazı yapıların ortadan kalkmasını demek ki tahmin edebilmiş. Artık bazı şartların değiştiğini, belki bir taşınma, belki bir evlilik, belki bir ilişki, belki çocuklarınızla ilgili bir konu ya da işle ilgili bir konuda bir bitiş veya yapının tamamen değişmesi var. Daha önce de bahsettik. iki bin yirmi bire damgasını vuran en önemli göksel görünümler neydi? Satürn-Uranüs karesiydi. Demek ki bazı konularda hayat alanlarımızda değişimler, eskinin yerine yeni yapıların gelmesi zaten hepimiz için geçerli. Tabii farklı hayat alanlarından olacaktır diyebiliriz. Evet, hukuk sistemini ilgilen konularla ilgili güzel şeyleriniz var. Eğer bunlar bir para meselesi, tazminat, nafaka, borç, alacak gibi bir takım unsurları içeren durumlarsa buradan adaletin güzel dağıtıldığına şahit olabilirsiniz ve maddi konularla ilgili beklentilerinizi karşılayabilirsiniz. İlla ki maddi konularla ilgili değil. Demek ki uzun süreçlerdir devam eden mahkemeli konuları yayların bitişe geçmiş durumda. Yani belki Mayıs sonu buralardan bir takım kararlar alacaklar, bir takım kararlar çıkacak. E, ne olacak? Mesela buradan bir bir e, parayla ilgili bir konuysa bu gelecek veya bu bir e, başka bir konuysa hayat düzenlerini tekrar kurmak gerekecek yaylar için. <clears throat> Çocukların belki hayatını yeniden düzenlemek gerekecek değişen şartlara göre gibi diyebiliriz. Tabii onun için mesela taşınmaları da koyabiliriz. İşte evinizle ilgili ne bileyim bir şey olur. Bunun için bir taşınmayı koyabiliriz. Artık oradaki hayat bitmiştir. Yeni bir hayata geçiliyordur. Yeni bir düzen gerekiyordur. Gündelik hayatın tekrar e, düzenlenmesi gerekiyordur gibi düşünebiliriz. Bazılarınız için evlilik kararları olabilir. Bazılarınız için ise çok böyle radikal, işte Mayıs sonuna kadar belki boşanma ve tazminat ve nafakalarla işten ayrılma gibi konularla ilgili durumlar olabilir. Tabii bu kart işin, işin değişmesi, işle ilgili bir mevzunun değişmesi olarak alabileceğimiz gibi işinize yeni bir takım e, ilaveler ya da işi farklı şekilde ele almak gibi durumları da ilave edebiliriz. Tabii burada bazen kendinizi çok sıkışmış, hareket edemez, baskı altında hissedebilirsiniz. Ama bunlar çözülecektir. Özellikle boğa yeni ayına, yani on bir Mayıs'a doğru bazı konularda çözülme, bu süreçlerde bir rahatlama. Çünkü burada bir dünya kartı olduğuna göre demek ki sevgili yay ve yükselen yaylar durumları öyle ya da böyle toparlayacaklar. Sorumlulukları elinize almaktan korkmayın. Geçmiş hatalarınızla veya korkularınızla yüzleşmekten kaçmayın. Sizi bağlayan, kısıtlayan şeyler neydi? Belki de bu yapıların yıkılması sizin özgürlük alanlarınızı açacaktır. Hep anlatıyoruz yıkılan kulenin anlamını, bir kez daha anlatalım. Orta Çağ'da kuleler e, sadece bir binayı koruma vasfının ötesinde o dönemin asileri ya da o dönemin e, bazı suçluları için e, hapishane olarak kullanılıyordu. E, kulelere hapsediliyorlardı.
Dolayısıyla bu böylesine bir bağlantı da çıkabilir buradan. Demek ki bu sizi hapseden, sıkıştıran, e, baskılayan bir yapıydı. Belki de artık bunun değişme zamanı gelmişti. İşte bunu gösteriyor. Ve belki de siz zaten dediğim gibi bununla ilgili bazı kararlar da almıştınız. Bu artık bir bitişe doğru gidiyor. Ben artık bunu görebiliyorum. Bu bir ilişki veya işte çocuklarınızla ilgili bir durum veya bir ortaklık veya bir iş veya ideallerinizin artık değiştiği, ideallerin yapısının tamamen değiştiği, değişen koşullara göre yeni idealler oluşturmak zorunda kalacağınız bir dönem olabilir. O sizi sıkıştıran, şimdi bu kartın diğer vizyonunu hatırlayacaksınız değil mi? Yani kılıçlar içerisinde sıkışan bir figür vardır. Bazen kendi kendimizi sıkıştırırız. Bazen bazı şeylere göz yumarız. Hadi bakalım onu bir halının altına süpürelim deriz. Şimdilik kalsın, ellemeyelim deriz. Sabrederiz, sabrederiz. Demek ki bu sabrın sonuna da geliniyor. Ve artık diyoruz ki evet, bu benim hayatımda değişmeli ve ben bundan sonra kendi hayatım için neler yapabilirim'e gidiyoruz. Tabii bu bazıları için mesela aile ocağından ayrılmak olabilir. Veya işte yani hayatınızın hani yapısının değişmesi gereken noktaları zaten sizler biliyorsunuz sevgili yaylar. Orada harekete geçmekten asla korkmamanız gerekiyor. Kendi kendinize mi acaba çelme takıyorsunuz? Ya da bugüne kadar birilerinin sizi baskılamalarına fazla mı göz yumdunuz? İşte artık o yapılar tamamen değişiyor yaylar için. Bir de resmi mevzularla, yani mahkemeler, adalet sistemi gibi gibi konulardaki durumlarda da bir açılmalar var. Maddi açıdan da daha rahat olacağınız bir dönem geliyor. Kendi hayatınızı iplerini eline almak, kendi hayatınızı yönetmek ve yeni kararlar almak üzere geçireceğiniz bir süreç var. Şuraya bir kart daha açalım. Evet, yani biraz yersiz korkular da var, kaygılar, endişeler. Acaba bundan sonrası nasıl olur, nasıl yapabilirim? Ama burada dünya kartı bütün bu sıkıntıları, bu minör arkanaların bize aksettirdiği o sıkıntılı atmosferi ya da o enerjileri aşmak için çok güzel bir kart olarak duruyor. Hayatının düzenini bir tamamlanmaya, maddi ve manevi tamamlanmaya doğru götürebilirsin diyor. Mesela bazıları için şöyle şeyler de olabilir. Şimdi burada kolektife baktığımız için çok fazla seçeneğimiz var durumları anlatırken. Dolayısıyla mesela şöyle bir şey de olabilir. Diyelim ki bir insanla evlilik kararı aldınız. Fakat işte bu pandemiyi de ekonomik sıkıntılar, siz tam evlenme kararı aldınız. Mesela partneriniz işsiz kaldı. Olabilir değil mi? İşte bunların yaydığı bir enerji, bunların yaydığı bir korku, bunların yaydığı kısıtlanma hissi de olabilir bazılarınız için.
Ama buradan çıkışınız, yani bunu aşmanız mümkün. Dediğim gibi biraz Mayıs sonlarına belki giden bir süreç olabilir. Ama her ne şekilde olursa olsun buradaki o dünya kartı kendi hayatınızı yönetmek, bütünleşmeler ve tamamlamak için size gerekli fırsatların verileceğini ve adaletli işleyeceğini, her şeyin sizin hayatınızda adaletli bir performansla işleyeceğini söyleyebilir. O yüzden en kötüsünü beklemek yerine olumluya kendinizi olumlu düşünmek, böyle ay işte kötü olacakmış sonucuna değil, iyi olacak. Bundan sonrası benim için daha güzel olacak gibi bir olumlamaya yönelmek iyi gelecektir. Uyku durumlarınıza, uykunuza bir dikkat edin. Beslenmenize, işte Covid'le bağlı korunmalarınıza lütfen dikkat edin. Ee, bazı şeylerin değişmesi hayatınıza daha güzel alanları getirirken kişisel özgürlük alanlarınızı çeşitlendirmek ve kendi bireysel hayatınızı istediğiniz şekilde organize etmek açısından size gayet güzel bir işleyişi getiriyor sevgili yay ve yükselen yaylar. Peki melek kartlarımız ne dedi size? Kendine güven dedi. Evet, zaten güven eksikliğinden bahsediyor bu kart. Acaba biz kendi kendimizi mi e, engelliyoruz zaman zaman? Hani gerçekleri gördüğümüz halde dur bakalım mı fazla gittik? O da bir yere kadar. O zaman kendine güven diyor. Kendi gitmek istediğin yola, kendi seçimlerine güven, kendi yeteneklerine, kendi yapabilitene güvenmek önemli olacaktır. Biraz daha böyle kimseleri dinlemeyeceksiniz ve ben bundan sonra bu, bu, bu seçimleri yaptım. Hayatımda bu şekilde kurguladım. İlişkim, işim, çocuğum. Ben bundan sonra bu şekilde yaşayacağım ve bunu ben yapacağım diyeceğiniz bir noktaya doğru götürüyor sizi melek kartımda. Bu noktada en önemli yardımcınızın kendinize güvenmek olduğunu söyledi sevgili yay ve yükselen yaylar. Evet, sevgilerimi yolluyorum size. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.